Evet, şimdi biz hazırlandık kuzuyla çıkacağız dışarı arkadaşlarımızla. Eğer onlar da isterlerse belki bir vlog yapacağız. Burada böyle 2 saattir hazırlanıyoruz. Deminden beri tırlanıyor. Göz kalemim aktı anne diye. <laughs> Şöyle ben de kendimi göstereyim. Dışarıda zaten bol bol görüşeceğiz. Hadi bakalım, bay bay. Evet, şimdi İstanbul Forum'a gidiyoruz. Aradığımız bütün kozmetik mağazaları falan orada. Bu arada görüntü kalitesi için kusura bakmayın. Küçük vlog kameramı çıkarttım. Büyükle çıkamadım tabii ki dışarı. Şimdi yoldayız. Hava biraz kapalı ama yollar şu anda açık. Bu arada iki tane denizin arasındayız. <laughs>
Evet.
MediaMarkt, Real.
I approached you with a loaded gun. Didn't know that you were carrying a similar one. But all the pain blew away like a bone spray in the sun. In your arms, I can't get close enough. When you're around, I've got butterflies that never stop. And I know that I'm the only one. I should give you credit, waiting by the phone. I miss you, but this time I know the feeling. You want me, and I'm happy to be waiting. When the light is out, nowhere to be found. I'll just lock the door and go for a closer run.
Evet arkadaşlar, bir var gidip standı. Ya şu şeylerden alacaktım ama lifting jellerden falan cesaret edemedim, cildim alerjik olduğu için. Ama ne aldım? Şu maskelerden aldım ben. Bu da hediye gelmişti. Şu anti detoks maskesini aldım bir tane. Şöyle.
Şunlar çok cici duruyor. Maybelline'de %30 indirim var. Note'da ikincide %50 değil mi?
Ürünlerinde değil ama.
Öyle mi? Ha, göz ürünlerinde. Pastel'in yeni kaş maskarası geldi mi?
Yok, gelmedi.
Gelmedi. Hah, Catrice. Şimdi ben birazcık önce göstereyim, sonra Catrice'i kurcalamaya başlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Ojeler 3.95. Likit metal farlardan alacağım. Muhtemelen şu rose gold olanını almayı düşünüyorum. En altta da primerlar var. Şimdilik sonra da şurada bir Rival de Loop standı. Burası da Rival de Loop Young standı. Şimal şu nasıl bak. Aa, bu turuncuymuş, yok. Pembe bir allık arıyorum ama bu da normal Rival de Loop standı.
Baksana. Anne.
Aa, çok güzelmiş. Evet.
Alayım mı bunu?
Al. Limited edition demiş kızlar. Bunlar nedir böyle aydınlatıcı? Hop. Ne kadarmış? 9.90 fiyatı. Güzel gözüküyor.
Şeyin makyaja başladığı zamandan beri. Benim fırçanın artık ortası bile
Ojeler. Parfümler. Şimdi bir yelpaze fırça arıyorum ama bulamadım sanırım.
H&M'e gidip olan şeye de bakacağım çünkü. Ne denir?
Dudak kalemleri. Şöyle bir normal makyaj pamuğu alabilirim. Ama bu 35'liymiş, küçük. Şöyle 70'lisinden alayım. En son aldığım şeyden memnun kalmadım çünkü. Masçitaları beğenmedim.
Sana da bir sohbet. Altera standı var arkadaşlar. Şimdi oraları inceleyeyim birazcık.
8 numarası.
Biraz karanlık, tersten geliyor ışık ama hiç sorun değil.
Ben de o değil mi denediğim? Evet, 6'yı denemiştim.
<clears throat> El peelingleri 9 lira.
Daha koyusu yok. Daha 15 yazıyor, 15 bulamadım.
Netle netle netle. Isana'nın ürünleri var.
Yok nar resimli olan.
Duş jelleri falan.
Onu merak ediyorum. Ona bakmak istiyorum. O da indirimdeymiş galiba.
Şu mucizevi yağın yüz için olanını merak ediyorum ama başka yerde sanırım.
Ben gördüm. Evet, saç
<clears throat> Organik şampuanlar 42 liraya ve yani 300 mililitre, 385 mililitre bence biraz fazla pahalı gibi geliyor bana. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Hani fikir edinmeniz açısından. Erkek ürünleri, saç ürünleri. Şu şeylerden alacağım herhalde arkadaşlar. Isana'nın kendi deodorantları. Şöyle kapaklarından sadece sıkmadan kokusuna bakacağım. 3.99'muş bunların fiyatları. Vanilyalı. Oo. Alkolsüz olması evet güzel.
Merak ettim. Onların da varmış bir tane.
Ben aldım en son çıkanını. Böyle sürmeli gibi.
Rahat kullanılır mı?
Mesela bugün onunla sürdüm ben. Güzel. Fena değil. Arkadaşlar H&M şimdiye kadar yeni koleksiyonları hiç görmedim ve buradan pembe allıklarına bakabiliriz. Çok çeşit var gerçekten. Mesela burada çok güzel kontür için ve pudralar var. Aa evet, concealer kitler. Şey yok değil mi? O kamuflaj palet gibi olan yok. Önce birazcık çekeyim arkadaşlar, sonra ben mıncıklayacağım. Aa, muhteşem renkler var.
<clears throat> Burada böyle glosslar var. 2.90'mış bunlar. Oo. Oje setleri. Esas yeni oje serilerini göstermek istiyorum. Şöyle. Of of of. Deniz morları gördün mü?
Bayıldım onlara.
Çok güzeller arkadaşlar. Yani.
Ay yanar dönerli gibi.
Allah'ım Allah'ım. Fiyatları 12.99 lira. Bilmiyorum yani. Kapatıyorum arkadaşlar. Ben birazcık mıncıracağım bunları şimdi. Şimdi H&M'den alışverişlerimizi falan yaptık. Kahve içmeye çıkıyoruz yukarı. Bilmiyorum ki nasıl gözüküyorsak hepimiz. Hop. Bu kat mıydı? Tamam. Ha bu ne anormal bir kalabalık var yalnız ya. Arkadaşlar kahve içmeye çıkıyoruz ama yani şu kalabalığa bakın. Yer yoktur zaten. İnanmıyorum ya. Bu nedir?
Burası hep böyle ya. Hafta sonu özel değil.
Gelmeyin. Gelmeyin. Sıcak bastı. Heh. Arkadaşlar. Ay. Süte geldik şimdi. Bakalım. Oh, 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 oh.
Ben sıcak bir şey içmek için.
Evet, ben de sıcak bir şey içmek istiyorum. Aa.
Karıştırırız biraz daha.
Bizimki orman meyveli pasta mı?
Yok şey, vişneli barua mı öyle bir şey. Fırçası nasılmış? Çok merak ediyorum.
Bizimki de. Ha, geniş fırça galiba. Wet n Wild'ın yeni ojelerini. Aa yok değil, normal.
İnce.
Şey çok güzel. Flormar'ın buna bir tane meşhur bir ojesi var bu renk. Ona çok benziyor.
Evet. Böyle bir gül kurusu var.
Büyük kurusu.
İnceymiş.
Güzelmiş. İnşallah tırnakta da iyi durur. Bunlar da cheesecake'lerimiz. Benimki böğürtlenli, Ferda'nınki vişneli. Evet, şimdi lattelerimiz de geldi. Burada hepimiz birden yer bildirimi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi birazcık dinlenelim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Alayım ben ondan ve 3 liraya düşmüş.
Rahat bir şey.
Tabii ben çekimdeymişim hala. Hiç şey yapmıyorum.
Öyle mi?
<laughs> Bak şu çok güzel kokuyor kızlar. Şuna hastayım.
Buradan çıktı.
Şimdi Watsons'tayız. Artık en son buraya geldik. Evet, onun diyorum ki parfümü olsa alacağım yani o derecede.
Evet, çok güzel.
Beauty Fondas.
13 lira 13 çok değil mi?
Biraz çok, evet, 13 yani. Hani deneyip memnun kalsan alırsın da.
Evet.